Ramazan ayı aynı zamanda her birimizin kendi manevi dünyamızda bir vicdan sorgulaması yapması gereken bir ay. Ramazan ayı aynı zamanda manevi duygularımızın zenginleştiği bir ay. Ramazan ayı aynı zamanda fakire fukaraya bakıp da acaba onların da karnı doyuyor mu diye kendi kendimize sorguladığımız bir ay. Ramazan ayı aynı zamanda ettiğimiz duaların kabul olması için Yüce Yaradan'a dua ettiğimiz bir ay. Ramazan ayında burada Trabzon'da bulunmaktan son derece mutluyum. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın İmamoğlu ile birlikte geldik. İstanbul'u yönetiyor. Omuzlarında ciddi bir yük var. Ama göreceksiniz, hepimiz tanı olacağız. Sayın İmamoğlu bütün bu yükleri kaldıracak kapasitede ve birikimde. İnşallah bunları gerçekleştirecek. Değerli arkadaşlarım, değerli dostlarım, Yüce Yaradan kitabında der ki, aklınızı kullanmıyor musunuz? Yüce Yaradan'ın bize verdiği en önemli hazine akıldır. Aklın kullanıldığı yerde pek çok gelişmeye imza atabiliriz. Aklın kullanıldığı yerde adalet olur, bereket olur, üretim olur, dostluk olur, kucaklaşma olur. Dolayısıyla aklımızı iyilikten yana kullandığımızda bütün sorunları aşarız. Bir Anadolu ozanı vardır. Şöyledir. Cehennem dediğin dal odun yoktur, herkes ateşini buradan götürür. Doğru mu? Doğru. Bize cehennemde kazanlar var, orada zabaniler var, uzun uzun anlatılır. Ama bir Anadolu ozanı bunu o kadar güzel iki dizeyle anlatmış ki, cehennem dediğin dal odun yoktur, herkes ateşini buradan götürür. Yani bu dünyada haksızlık yapmazsanız, adaletsizlik yapmazsanız, kul hakkı yemezseniz, insanlardan yana olursanız, Yüce Yaradan'ın yarattığı kainattan, kainata kötülük yapmazsanız, yani katliam yapmazsanız, yani gereksiz yere ağaçları kesmezseniz, yani tabiatı tahrik etme, tahrip etmezseniz, sizin zaten cehennemle bir ilginiz yok ki. Siz, Yüce Yaradan sizi farklı bir yerde ağırlayacaktır. Dolayısıyla bu çerçevede bakmamız lazım. Adalet duygusunu büyütmemiz lazım. Adalet duygusunu büyütmediğimiz andan itibaren sorun yaşamaya başlarız. Çünkü adalet Kainat adalet üzerine inşa edilmiştir. Devletin dini adalettir. Adaleti sağladığınız andan itibaren geniş kitlelerle huzur içinde yaşamasını öğrenirsiniz. Çünkü bilirsiniz ki bir yerde adaletsizlik varsa hep birlikte o adaletsizliğe karşı çıkacağız. O nedenle sevgili Peygamberimiz haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır demiştir. Haksızlığı kim yaparsa karşı çıkacağız. Kim yaparsa. Benim gibi düşünmeyen birisine de haksızlık yapıldığında bu doğru değildir dememiz lazım. Burada bir haksızlık vardır dememiz lazım. Haksızlığı bize seslendiren ise yüreğimizdeki vicdandır. Bazı felsefeciler vicdanı Allah'ın yüreğimizdeki sesi diye tanımlarlar. Çünkü bu kadar da olmaz dediğiniz andan itibaren bilin ki vicdanınız size bir şeyler söylüyor. Burada bir haksızlık var ve bundan fazlası da olmaz. O nedenle bizim yeni bir sürece ve yeni bir başlangıca ihtiyacımız var. Kavgadan uzak bir başlangıca ihtiyacımız var. Huzur içinde yaşamak istiyoruz. Büyümek istiyoruz. Kalkınmak istiyoruz. Gencecik evlatlarımız geleceklerini yurt dışında değil, kendi ülkelerinde çalışarak, üreterek, kazanarak ve huzur içinde yaşayarak kendi ülkelerinde kalmak, kalmalılar ve onun yolunu, yordamını bulmalıyız. Bizim evlatlarımız geleceği yurt dışında arıyorsa her birimizin oturup düşünmesi lazım. Sadece benim değil. Her anne babanın oturup düşünmesi lazım. Ya bu çocuklar geleceklerini neden yurt dışında arıyorlar? Bu sorunun yanıtını kendi vicdanımızda sorgulamalıyız. Ben A partisi, B partisi diye bir şey söylemiyorum. Ama kendi vicdanımızda sorgulamalıyız. Bunu sorguladığımız andan itibaren doğruyu da görmüş oluruz. Bakınız, bu bölgenin iki stratejik ürünü vardır. Çay ve fındık. Çay ve fındık dışında burada kitlesel üretilecek bir alan yok. Zaten öyle bir tabiat da yok burada. Dolayısıyla stratejik ürünün bölge açısından önemini bilmek ve bunun gelecek planlarının yapılması gerekir. Eğer burada tekelleşme olursa fındık konusunda, bir yabancı firma gelirse, bu tekelleşmeden büyük kazançlar sağlarsa kimin alın teri kime veriliyor? Eğer fındığın dünyadaki kullanım alanı yüz kırk yüz elli milyar dolarlık bir ciroya ulaşıyorsa ve dünyada fındık üretiminde Türkiye bir numaraysa ve biz bir buçuk iki milyar dolarlık gelir elde ediyorsak oturup düşünmemiz lazım. Biz üretiyoruz, başkaları kazanıyor. Neden?
Ama eğer kaçak çaya izin veriliyorsa ve bu çaylar Türkiye'nin her yerinde satılıyorsa o zaman Rizeli, Trabzonlu niye çay üretiyor? Ve bunun emeğini biz neden heder ediyoruz? Bunların düşünülmesi lazım. Ve buna uygun politikaların geliştirilmesi lazım. Fındık ağaçları yaşlanıyorsa gençleştirilmesi lazım. Gençleştirilen fındık ağacı demek, o ağacın bir süre üretim ve meyve vermemesi demek, fındık vermemesi demek. O zaman ne yapacağız? O süre içerisinde sosyal devlet harekete geçecek, fındık üreticisine destek olacak demektir. Sosyal devlet budur. Sosyal devlet vatandaşının yanında olan devlettir. Sosyal devlet gelir dağılımını sağlayan, sağlıklı bir gelir dağılımını sağlayan devlet demektir. Sosyal devlet fakirin, fukaranın yanında olan devlet demektir. Size bir örnek anlatacağım. Belki duymadınız, şaşıracaksınız. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında parlamentoda Uluslararası Çalışma Örgütü'nün yüz iki sayılı sözleşmesi geçer. Kabul edilir. Yıl bin dokuz yüz yetmiş bir. yetmiş bir yılından itibaren biz dokuz sigorta dalını Türkiye'de uygulamayı taahhüt etmişiz. Hastalık sigortası, emeklilik sigortası, yaşlılık sigortası, işsizlik sigortası, iş kazası, meslek hastalığı. Dokuzuncu sigorta dalı aile destekleri sigortası. Yani hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği bir sigorta dalı. Yani ailelerin temel gelire kavuşması için getirilen bir sigorta. Bunu taahhüt etmişiz bin dokuz yüz yetmiş birde. Hangi yıldayız? iki bin yirmi üç. Kaç yıl geçmiş? elli iki yıl. Ne diyor Yüce Yaradan? Aklınızı kullan diyor. elli iki yıldır niye çıkmıyor bu kanun? elli iki yıldır bu kanun niye çıkmıyor? Sebebini söylüyorum. Ben sana şunu vereceğim, sen bana oyunu ver. Yoksulluğun istismarı. Yoksulluk istismar edilecek bir alan değil. Ne diyoruz? Sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Aile destekleri sigortasının felsefesinde de bu yatar. Kimsenin fakirliği, fukaralığı afişe edilmeden sosyal devlet o aileye düzenli belli bir aylık bağlar ve mesele biter. Ona yeni bir iş verdiğiniz andan itibaren de o yardımı keser. Dolayısıyla yoksulluğun sömürülmediği, siyasete malzeme edilmediği bir düzeni inşa etmek zorundayız. Bunu inşa etmezseniz olmaz. Ölenlerimizi de saygıyla anmalıyız. Geçmişte kavga etmiş olabiliriz. Geçmişte tartışmalarımız olabilir. Ama herkesin arkasından Fatiha okumak gibi güzel bir geleneğimiz vardır.
İmam sorar değil mi bize? Helallik ister ve hepimiz helalini veririz. Dolayısıyla bu da bizim toplumumuzun bir ferasetidir. Beraber olmak, zor günlerde beraber olmak, zor günlerde kucaklaşmak. Depremi yaşadık, Türkiye'nin kalbi orada attı. Ben gittiğimde Sayın İmamoğlu Hatay'daydı, Mansur Yavaş Kahramanmaraş'taydı. Her bir büyükşehir belediye başkanımız ayrı bir yerdeydi ve oranın koordinasyonunu yapıyordu. Hiç ayırmadık hangi partiden, nereden, nedir, ne değildir diye. Sıkıntıya düşen bizim vatandaşımız ve bizim başımızın üstünde yeri var. Ve bütün imkanlarımızı seferber etmek zorundaydık ve biz bunu da yaptık. Bugün rahmetli Alparslan Türkeş'in ölüm yıl dönümü. Bu vesileyle onu da rahmetle anmış olalım. Ona da saygılarımızı iletmiş olalım. Devlet akılla yönetilir, bilgiyle yönetilir devlet. Devlet adaletle ve liyakatle yönetilir. Liyakat ne demektir? İşi ehline vermek demek. İşi ehline verdiğimiz andan itibaren en rahat eden yöneticidir. Çünkü bilir ki bu işi en iyi o yapar. Beni çağırsanız, ya sen üniversiteyi bitirdin arkadaş. Dört yıl okumuşsun, bir de doktora yapmışsın. Ya şu duvarı ör deseniz ben yapamam. Onu duvar ustası yapacaktır. Çünkü biliriz ki duvar ustası o duvarı en iyi şekilde ören kişidir. Ben neyim? Benim alanım ne? Eğer doktorsam doktorluktur. Mühendissem mühendisliktir. Statik hesaplar yapılacaksa inşaat mühendisi odur. Her birimiz ayrı ayrı alanlarda liyakat sahibi oluruz. Yani uzmanlık kazanırız. yirmi birinci yüzyılda kalkınmanın yeni bir tarifi vardır. Kalkınmanın. Hangi devlet kalkınmıştır? Eskiden kişi başına milli gelir denirdi, başka şeyler gerek okunan kitaplar, gazeteler denirdi. Şimdi yirmi birinci yüzyılda kalkınan devletin tanımı şu. Daha sonra büyüyen devlet, gelişmiş devletin tanımı şu. Küçük ayrıntılarda iş bölümüne giden devlet gelişmiş bir devlettir. Bir daha ifade edeyim. Küçük ayrıntılarda iş bölümüne giden devlet gelişmiş devlettir. Eskiden doktor derdi. Ben hatırlıyorum çocukluğumuzda kasabaya doktor gelirdi, doktor, ama sormazdık ne doktoru. Bugün soruyoruz ne doktoru? Her alanda doktor var. Cildiyeciden tutun asabiyeye kadar, çocuk cerrahisinden tutun kulak burun boğaza kadar. İşte bu gelişmişliği gösterir. Uzmanlığı gösterir ve liyakati gösterir. Taş yerinde ağırdır. Liyakat sahibi kişiyi oraya getirdiğiniz andan itibaren yönetici rahat eder. Ve yönetici bilir ki o iş iyi gidiyor. Yönetici ne yapar? Yönetici siyasal kararlar verir. Kim için? Toplanan para, yani sizlerden toplanan vergiler nerelere harcanacak? Ne yapılacak? Bununla ilgili kararı siyasi otorite verir.
Ama siyasi otoritenin temelinde adalet olması lazım. Neden? Devletin dini adalettir. Ve biz bundan vazgeçmemeliyiz. Bizim büyümemiz ve kalkınmamız için. Az önce arkadaşlarımla konuşuyorduk. yirmi birinci yüzyıl bilim ekonomisinin yüzyılıdır. Bilgi ekonomisi. Bilgiyi yakalayan, bilgiyi üreten devlet dünyada söz sahibidir. Bir daha ifade edeyim. Bilgiyi üreten ve bilgiyi metaya dönüştüren devlet dünyada söz sahibidir. Eskiden yirminci yüzyılda petrol savaşları vardı. Bakın şimdi hiç kimse petrol için kavga etmiyor. yirmi birinci yüzyıl çip savaşları yüzyılıdır. Kim çip üretecek? Biz bunun neresindeyiz ve bizim siyasetimiz bunu ne kadar biliyor? Ve bizim siyasetimiz bu konuda acaba çalışıyor mu? Soru şu: bilgiyi kim üretecek? Üniversiteler. O nedenle üniversiteler her türlü düşüncenin özgürce tartışıldığı kurumlardır. En aykırı düşüncelerin tartışıldığı ve değer bulduğu kurumlardır üniversiteler. Biz de aykırı düşündü mü hemen tukaka ederiz, döveriz, atarız. Oysa aykırı düşünmek kadar değerli bir şey yoktur. Bir daha ifade edeyim. Aykırı düşünmek kadar değerli bir şey yok. Ne demektir bu? Hepiniz okumuşsunuzdur. Newton diye bir adam elma ağacının altında oturuyor, yatıyor. Kafasına bir elma düşüyor. Dünya ifade ediyor aykırı düşüncesini. Ya bu elma niye yere düştü de yukarıya doğru gidiyor? Aykırı bir şey değil mi? Dünya kurulalı elma yere düşüyor. Ama diyor ki neden yukarıya gitmedi? Neyi buldu? Yer çekim kanunu buldu. Aklı kullanmak yüce Yaradan'ın mucizelerini keşfetmek demektir aynı zamanda. Aklı kullanmak, bilgi sahibi olmak, bilgiyi büyütmek, yüce Yaradan'ın mucizelerini keşfetmek demektir. Örneğin cep telefonlarıyla konuşuyoruz değil mi? Kablo var mı? Hiçbir şey yok. Ama fizik kuralları var. Kim buldu onu? Ben değil. Kim? Fizikçiler. O yararı bize sağlayan kim? Yüce Yaradan. Dolayısıyla bilgiye, bilim insanlarına değer vermek lazım. Alimin mürekkebi şehidin kanından değerlidir der Yüce Peygamber, Peygamberimiz. Alimin mürekkebi şehidin kanından değerlidir. Dolayısıyla alim değerlidir. Bilgi değerlidir. İslam coğrafyasında da İslamiyet'in gelişinden itibaren de bilgide çığır açanlar da İslam alimleridir.
Ama daha sonra biz bunları maalesef hepsini göz ardı ettik. Maalesef üzülerek ifade ediyorum. Oysa bilgi kadar değerli bir şey yoktur. Keşke hepimiz bilgi sahibi olsak, erdem sahibi olsak, düşünebilsek. Alim, alimliğini bilmeli ama alim baskı altında kalmamalı. Ne deniyor gene? Ne deniyor? Sultanın sofrasına oturan alimin fetvasına itibar edilmez. Dolayısıyla her birimiz bu çerçevede hareket edelim. Efendim gitti icazet aldı. Hayır efendim. Dünyanın bir numaralı teknoloji üniversitesine gittim. Dünyanın bir numaralı. Ve orada çalışan hocalar neler yapıyorlar? Acaba bu hocalar bizim ülkemize gelebilirler mi? Biz bunları getirebilir miyiz? Teknolojide atılım yapabilir miyiz? Türkiye teknolojide yeni bir çağ yakalayabilir mi? Bunun için gittim. Ve İngiltere'ye gittim yine aynı şekilde. Bir üniversitenin rektörü bana şunu söyledi. Biz iki şey arıyoruz bütün dünyada. İki şey. Nedir hocam? Bir, dünyanın en zeki adamları nerede? Onu bir İngiltere'ye getirin. İki, onun yaptığı buluşu metaya dönüştürecek parayı nereden, fonu nereden bulacağız? Bizim de üstün zekalı çocuklarımız yurt dışında. Pek çok kuruluşun içi boşaldı. Dolayısıyla siyaset kurumunun sorumluluğu burada çok ağır. Çok ağır. Çünkü yöneten siyasettir. Karar veren siyasettir. O açıdan her bir oyunuzun özel bir ağırlığı vardır. Ya oy verdim önemli değil. Hayır efendim. Her oyun önemi vardır. Demokrasi budur zaten. Demokrasi kültürümüzü de geliştirmeliyiz. Ben sürekli aynı şeyi yaparsam, yanlışı yaparsam ve hep sürekli oy alırsam ve sürekli iktidar olursam ne siz iflah olursunuz ne siyaset grubu iflah olur. Partiler geçicidir. Partiler devlet değildir. Devlet bakidir. Devlet, devletin bakiliği söz konusudur ve devlette liyakat, devlette adalet vardır. Örnek, devlette şef olmak için, şef olmak en düşük mertebe. Bir, K P S S sınavını kazanacaksınız. Üniversiteleri bitireceksiniz, sınavı kazanacaksınız. Aday memur oluyorsunuz, bir süre sonra asaletiniz onaylanıyor, belli bir süre çalışıyorsunuz, şeflik sınavına giriyorsunuz, kazanırsanız şef oluyorsunuz. Liyakate bakıyor musunuz? Kazanırsanız şef oluyorsunuz. Ama bakan olmak için iki şeye ihtiyaç var. Savcılıktan iyi hal kağıdı ve ilkokul diploması. O kadar bakan olabilirsin, bir engel yok.
Devlet de, devletle siyasetin farkını ortaya koymak için bunu anlattım. Devlet ayrıdır, devlet bakidir, devlette liyakat vardır. Devlette, devlette devletin bekası söz konusudur. Siyaset öyle değil, bugün vardır, vatandaş oy vermesi, ertesi gün gidersiniz. Dolayısıyla liyakat sisteminin devlet yönetiminde özel bir ağırlığı vardır. Rahmetli Özal'la çalışırken gece sabaha karşı üçe kadar rahmetli çalışırdı. Büyük bir keyifle çalışırdı. Biz maliyeciler çoğu zaman itiraz ederdik. Rahmetli Adnan Kahveci de ya fazla itiraz etmeyin dediğinde Özal onu sustururdu. Hayır, bir konuşsunlar bakalım ne diyorlar, bir bilelim yani bunlar. Bir şey söylüyorlar bize de bir bilelim diye. Ve biz anlatırdık düşüncelerimizi. Sonunda karar elbette ki siyasi otoriteye ait. Fakat şimdi öyle bir tablo yok değerli arkadaşlar. Öyle bir tablo yok. Kimse derdini anlatamıyor. Derdimi anlatırsam başıma bir şey gelir mi diye. Üstelik ben bunu yaparken o yıllarda henüz daha daire başkanıydım. Yani ne genel müdür yardımcısı, ne genel müdür, ne müsteşar yardımcısı, ne müsteşar. O makamlarda değildim. O daha sonraki yıllarda oldu. Ama daire başkanı iken biz başbakanla oturup tartışabiliyorduk, söyleyebiliyorduk, derdimizi anlatabiliyorduk. Bu yanlıştır diyorduk. Hangi gerekçelerle yanlış olduğunu söylüyorduk. Bunları söyleyebiliyorduk yani. Dolayısıyla devlet yönetimi sıradan bir olay değildir. Devlette beka esastır ve devlet kendi kurumlarının özel olarak da kültürünü oluşturmak zorundadır. Bu kültür oluştuğu andan itibaren devlette liyakat kendiliğinden oturur. Ben Maliye Bakanlığı'na daire başkanı olarak atandığımda kimden sonra genel müdür yardımcısı olacağımı biliyordum. Hangi iktidar gelirse gelsin hiç fark etmez. Bilirdim ki benden üç gün önce, dört gün önce atanan o önce genel müdür yardımcısı olur, sonra sıra bana gelir ve ben genel müdür yardımcısı olurum. Devlet böyleydi. Böyle bir devlet hızla büyür, hızla kalkınır, hızla pek çok gelişmeye imza atar. Sonuçta bilim insanlarını üniversitelerden atmayalım, aykırı düşündü diye, farklı düşündü diye. Bilim kadar değerli bir şey yoktur. Ne diyor Yunus? Koca Yunus. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin. Ya bu, bu nice okumaktır diyor. Bilgiyi bu kadar önemseyen, ilim Çin'de bile olsa gidin öğrenin diyen sevgili Peygamberimiz. Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum diyen Hazreti Ali. Adaleti sordu, adaleti en başta bütün yönetiminin ilkesi olarak ortaya koyan Hazreti Ömer. Dicle'nin kenarında eğer bir koyun kaybolursa sorumlusu benim diyecek kadar alçak Geniş yürekli olan bir kişi, dolayısıyla baktığınız zaman alçak gönüllü ve geniş yürekli birisi, devlet yönetimi odur. Devleti böyle yönetmek lazım. Alçak gönüllülükle, mütevazilikle yönetmek lazım. Devlet benim devletim değildir. Hepimizin devleti. Ve hepimizin devleti, hepimizin gölgesi demektir o zaman. Kimsenin aç ve açıkta kalmadığı, herkesin karnının doyduğu, barış, huzur rüzgarlarının estiği bir devlet. Bir Ramazan sofrası için biraz uzun konuştuğumun farkındayım. Ama konuşurken bilgiden söz ettiler, bilimden söz ettiler. O zaman ben de bilgiden, bilimden, adaletten, erdemden söz edeyim dedim. Dolayısıyla bilgi önemlidir, bilim önemlidir. Ne diyordu Yüce Yaradan? Aklınızı kullanmıyor musunuz? Aklınızı kullanmak kadar değerli bir şey yoktur. Hepinize afiyet olsun.